Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ben normalde Ela ile Mira'yı yarım gün gönderiyordum okula. Şimdi artık tam güne bugün deniyoruz. Bakalım kalabilecekler mi? Yani onlar yokken de böyle kargoları <laughs> geldi. Size göstereyim onlar gelmeden şöyle. Stitch bu sene modaymış. Neyse bu Stitch. Lina'nın doğum günü pazar günü Stitch konseptiyle yapacağız. Ben bunları aldım ama bunlar gözüme bir tık küçük geldi. Bunları sizden birine göndereyim ben ihtiyacı olana. Bak kargoları yeni açıyorum. Böyle güzeldi ama biraz bana böyle şey geldi. Aslında bu olur Mira'ya da biraz da kalın geldi. Yani sadece küçük gelmesi değil. Bak şöyle içi şardonu bayağı sıcak tutar. Biz kapalı alanda yapacağımız için bunlarla terler bizim çocuklar. 3 tane var. Bak şöyle göstereyim. 1, 2. Bu kaç yaş? 4-5 yaş. Bu da bizden size hatıra kalsın. 9-10 yaş. Şunlar. 3 tane Stitch eşofman takımı. Bunlar size gitsin. Şimdi ben bu kargosuyla geri iadesiyle falan hiç uğraşmayayım kızlar. Ben de hafta sonu için çok heyecanlıyım ya. Gerçekten güzel bir doğum günü olacak yine.